Evet arkadaşlar, şimdi dikkat konusu, odaklanma konusu ile ilgili ikinci bu videomuz. Birbirleriyle bağlantılı tabii ki. Ve dediğim gibi burada kendinizi çok yormanızı istemiyorum ama gerçekten bakın bir şeyi dinlerken, mesela ben şimdi burada bir video çekiyorum. Şimdi bunu yayınlıyoruz. Pek çok kişi mesela biraz dinliyor, sonrasında tık hemen kapatıyor. Bilgisayarda da aynı şekilde bir süre mesela bir şey araştırıyorsun veya bir şey seyrediyorsun, dinliyorsun. Hemen tık diye düğmesine bakıyorsun, kapatıyorsun. Yani biz çok böyle sabırla bir şeylerin sonuna kadar gitmeyi çok fazla bilmiyoruz. İşte ders çalışmada da aynı şey. Hatta diyorum ya çok farklı alanlarda biraz çabuk sıkılıyoruz. Yani bana göre çağımızın hastalıklarından birisi bu. Sabırsızlık, çabuk sıkılma. Bu çağımızın hastalığı diyorum. Neden? Çünkü hani belirli bir yaş grubunda bazı şeylere ulaşmaları için çok zorluk ve sıkıntı çekmedikleri için, daha kolay bir şekilde ulaştıkları için bir şeyi elde etmek için inanılmaz bir mücadele ve çaba göstermiyor. Yani işte telefon istiyor, hani birazcık belki eleştiriliyor ailesi tarafından, sonra alınıyor. Bir yere gitmek istiyor, izin veriliyor. Ondan sonra işte tamam şimdi çalışmayacağım ama sonrasında ben her şeyi halledeceğim deniyor. Aileler inanıyor. Tabii ki de inanması gerekiyor. Ama verdiğimiz sözler belirli bir şekilde tutulmadıkça öğrenci sürekli olarak ailesini de belli bir şekilde şu günümüz ailelerinde de birazcık şöyle hata olduğunu söyleyebiliriz. Dengeli bir şekilde yaklaşılmıyor. Yani ya hep ya hiç şeklindeki yaklaşımlar çocuğun sabırsız olmasını ve bir şey elde edemediği zaman da inanılmaz mutsuz olmasını sağlıyor. O zaman size şunu soruyorum. Almak istediğiniz bir telefonu aldırana kadar uğraşıyorsunuz. Bu bir odaklanma değil midir? Gitmek istediğiniz bir yere gitmek için izin alana kadar çaba sarf ediyorsunuz. Bu bir odaklanma değil midir? Demek ki bizim odaklanma sorunumuzdan ziyade hedef sorunumuz, amaç sorunumuz var. Yani sevdiğin bir şeyde herhangi bir boyutta ne sıkılıyorsun ne bunalıyorsun. Elinden gelenin fazlasını yapıyorsun. İşte mesela şeyler, çoğunuz oyun oynuyorsunuz veya diyorum ya sezon dizileri seyrediyorsunuz. İşte PlayStation oynuyor, orada takımlar kuruyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Benim yeğenim de mesela çok ciddi anlamda bununla uğraşıyor diyeceğim. Gerçekten çalışıyor, ediyor ve onunla oynarken, orada takım kurarken o oyunun sırasında hiçbir şekilde dikkate dağılmıyor. Hatta öyle bir şey ki sen onu çağırıyorsun, yemek yiyelim, onu yapalım, bunu yapalım, hadi gel, gelmiyor bile. Demek ki ben genel olarak odaklanma sorununa sahip olan bir insan değilim. Bu bir hastalık değil, bu bir rahatsızlık değil. Ben sevdiğim şeye odaklanıyorum. Yani işime gelen şeye odaklanıyorum. Bu bir.
O zaman duygusal bir süreçlememiz çok normal. Ne yapacağım ben sonuçta? Bir de şöyle bir şey var. Hedefinizin olması, hedefinize ulaşma isteğinizin olması odaklanmanızı olumlu ya da olumsuz etkiler. Yani hedefin varsa olumludur tabii ki. Yoksa olumsuzdur. Ve şunu düşünün, işte ya tamam benim 3 saatlik bir sınav, ders çalışmaya başladın. Her şeyi hazırladın. İşte çalışıyorsun. İşte fizikte itme, momentum, böyle formüller geliyor. Bir süre sonra tabii ki anlamadığından veya dikkatin belirli bir şekilde aralıkları uzadığı için sen şöyle demeye başlıyorsun. Ya bu benim ne işime yarayacak? Ben bunu nerede kullanacağım? Sorgulamaya başlıyor zihin. Bu benim işime yarayacak mı? Bu soru aslında doğru bir soru ama sen ne zaman neyin yarayacağını bilmiyorsun. Artı amaca ulaşmak için gerekli olan araçlar vardır. Bakın sizin amacınız sınav değil. Sizin amacınız mutlu bir geleceğe ulaşabilmek için doğru mesleği seçebilmek. O yüzden de sınav bir araç. Ne olacak işte 2 saatlik sınavla hayatımız belirleniyor. İşte böyle bir şey oldu. Doğru, bunların hepsi doğru. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Evet, 2 saatlik bir sınavla senin hayatın belirleniyor diye odaklanamıyorsun. Ama sen eğer o 2 saatlik sınava odaklanamazsan yıllarca farklı bir hayat yaşamak için daha başka odaklanmalar yaşayacaksın. Başka başka işler arayacaksın. Sevmediğin şeylere daha da odaklanmaya çalışacaksın. O yüzden diyorum ya, kendini tanıyan insan odaklanma sıkıntısı daha az çeker. Şimdi dikkatin, oturdum. Ya ben hocam oturuyorum. İşte 1 saat, 2 saat, 3 saat çalışmak istiyorum. Olmuyor. Olmayabilir. Yani herkes 1 saat, 2 saat odaklanmaz diyorum ya, dersin niteliğine, sevmene, hatta dersteki başarına göre bile bağlıdır bu. Yani bir derse oturup mesela 2 saat çalışan da var. 15 dakikadan sonra sıkılan da var. Şimdi normal şartlarda bilimsel olarak söylersen arkadaşlar, yani takriben 15-20 dakika odaklanabiliyorsunuz. 15-20 dakikadan sonra yavaş yavaş, hani dedim ya bir önceki videoda, beynimize bir sürü uyarıcı geliyor. Biz bu uyarıcıların hepsini algılamıyoruz şeklinde. Yavaş yavaş sen diğer uyarıcıları kendine böyle yelpaze gibi böyle oralara keşfediyor, gidiyorsun. Oraları keşfediyorsun nasıl bir şeyse artık oralara kulak kabartıyorsun. Niye? Sıkılmaya başladığının belirtisi bu. Şimdi ben burada bir sunum hazırlarken, bu videoyu hazırlarken sıkılmıyorum. Sevdiğim bir şey yapıyorum. Ama bunun altyapısını hazırlarken dün mesela bilgisayarda bir oraya giriyorum, bir oraya giriyorum, bir orayı kapatıyorum, biraz oradan dinliyorum. Hiçbir şeye odaklanamadığımı fark ettim ve sonra dedim ki önce ana konuna yönel, onunla ilgili notlarını çıkart, oradaki eksiklerinle ilgili diğer bilgileri Ana malzemeyi oluşturduktan sonra oluştur. Bir oraya bakıyorum, bir oraya bakıyorum, kafama bir sürü sorular geliyor falan. Öyle bir şey değil. İşte o yüzden diyorum mesela Türkçe çalışırken matematik kitabının yanında olması bile seni rahatsız edebilir. Neden? Ay o bitecek de ondan sonra onu çalışacağım derken odaklandığın dersten uzaklaşırsın. O yüzden diyorum ya, birincisi kendini tanıma, ikincisi duygusal süreçlerin biraz daha geride kalması için hedefine ulaşma adına bunu yaptığını, bu ders çalışmanın bir araç olduğunu ve bu mecburi bir araç olduğunu unutma. Ya da hiç böyle bir aracın yoksa, sınava girme gibi bir düşüncen yoksa ben bu hayatta ne yapacağım diye başka bir alana odaklan. Hani ne yaparsan yap ama en iyi ve en doğrusunu yap kendin için şeklindeki bir mantık. O zaman diyorum ya ben şimdi odaklanacağım, oturdum. Dış faktörler, ses, gürültü. Çalışabilirsiniz yani ben onu diyorum ama bir süre sonra etkisi altında kalırsınız ama. O yüzden iyi seçmeniz lazım ortamınızı. İkincisi, yani böyle hani o kitap bu kitap, aynı dersle ilgili farklı kaynaklar yan yana olduğunda bile dün akşam benim yaşadığım şeyi yaşarsınız. Bir ona bakıyorsun, bir ona, aa burada bu vardı, aa burada bu vardı. Toplamda bakmışım 1,5 saat boyunca bir şeyler araştırmışım. Sonuç kafamda darmadağın. O yüzden diyorum ya işte. Sonra hemen temizliyorsun zihnini. Dışarıda olan neler kalacaksa onları bırakıyorsun. Yoğunlaşmak için ha diyorum ben önce şu kaynağı beğenmiştim. Ona yoğunlaştım ve ondan sonra içim rahatladı. Sen de önce, ben önce bu derse başlayayım diyeceksin. Bu ders bittikten sonra bir de bunları çalışırken hep bunlar oluyor. Bu bitsin sonra onu yapacağım. Bu bitsin onu yapacağım. Nasıl olacak? Ya şunlar bitse de aslında bir dışarı çıksam. Yani zihnini o kadar yoruyorsun ki arkadaşlar. Dikkatin hafızası diyeyim, kapasitesi çok dar. Çok çabuk doluyor. Bir de böyle biz bunu dolduruyoruz. O yüzden kendinizi boşu boşuna yoruyorsunuz. O yüzden diyorum ya tekrar tekrar, ders çalışmak zorundasın şu an için. Başka bir seçeneğin, alternatifin yoksa. Oturma ortamını, çalışma ortamını düzenledikten sonra kendini diyorum ya bitme aralıklarında işte çalıştın 15-20 dakika hep söylüyorum. Ufak ufak aralıklarla tekrar kalk. Ufak ufak aralıklarla kalkarsın ama kalkmak, oturmak aslında senin orada dikkatini dağıtmıyor. Bazen der ya aileler, dersin başından kalkıyorsun gidiyorsun. Çocuğum dikkatini dağılacak. Hayır. Kalkıp gitmek bir bedensel hareket. Aslına bakarsanız dikkatimizin dağınıklığını tekrar toparlamamıza neden oluyor. Kalktın gittin, biraz hava aldın belki de, oturdun, zihnin biraz daha boşalmış bir şekilde başlıyorsun.
Yani sıkıldığınızda bunu aldığınızda hareket etmesi, hatta diyorum ya mesela belirli bir çalışma yaptıktan sonra işte oturma odasından salona gitmek bile bir hareket. Kalk bir su iç ondan sonra. Böyle biraz kaslarını gevşet falan. Veya daha uzun bir süre çalıştın, biraz dışarı çık. Bunlar da önemli. Yani beyin diyorum ya sürekli olarak bilgi, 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 bilgi değil. O bilgiyi işlemesi için ona şans verin. O kadar doldurduğunuz zaman bir süre sonra yapıyorsun ama boşa yapıyorsun. Ben bunu hiç anlamamışım diyorsun. Odaklanamadığını fark ettiğin anda zaten mesela sınavlarda da öyle olur. Öğrencinin arka arkaya ya ben burada 5-10 tane yanlış yapmışım aynı sayfada. Niye? Dikkatin dağılmış. Onu fark ettiğin andan itibaren hani boş boş bakıyorum diyorsunuz ya derste biz mesela bunu hissediyoruz. Öğrenci dinliyormuş gibi görünüyor. Sonra da diyorlar ki öğretmen nasıl anladı? Tabii ki anlar. Öyle komik oluyor ki. Hiçbir şekilde burada değil öğrenci. Hayallere dalmış gitmiş. Niye? Dikkatim dağıldı. Bazen öğrenciler dersteyken ne diyordu mesela? Biz kendimiz söylüyorduk. Sen git bir yüzünü yıka. Şu an hani dinleyemiyorsun diye. Bakın bu da bir yöntem. Kalkıp bir elini yüzünü yıkamak, bir hava almak bunlar da önemli. Yani size söyleyebileceğim öneriler çok küçük küçük ama çok doğru ve bunları ilerleyen zamanlarda pekiştirdiğinizde çok da bir sıkıntı çekmeyeceğiniz boyutlar. Ama şu kuralı her videonun sonunda söyleyeceğim. Odaklanmakta sıkıntı çekmemizin nedenleri kendimizden kaynaklanıyor. Onları minimuma indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet ama tabii ki bu biraz zaman alacak. Ha, çok mu zamanımız var? Hayır, artık o kadar zamanımız kalmadı. Artık bakın sınav tarihleri açıklandı, sonuçlar açıklanıyor, başvuru tarihleri açıklanıyor. Pek de o kadar zamanımız kalmadı. Biraz hızlanmamız gerekiyor. Artık kendinizi de keşfetmiş olmanız şart diyorum. Evet, birkaç tane daha örnek vereceğim bir videomda daha. Daha sonrasında da geri bildirimlerinizle gerçekten bu konuda yaşanılan dikkat eksikliği sorununun dikkat dağınıklığından, farkından da biraz bahsedeceğim. Ve artık ondan sonra umarım daha fazla odaklanabileceğiniz ve bu boyutta daha güzel çalışabileceğiniz bir programınız olacak arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Bay bay.